Evet, ben psikolog doktor Sinem Demirel. Bugün sizinle kadın erkek ilişkilerinin dengesinden biraz bahsedeceğiz. Arkadaşım Gökmen'le beraber. <laughs> Bana nasıl sorular yöneltecek merak ediyorum.
Öncelikle Sinemcim, son dönemler yayınlanan Reels'larından bir tanesi olumsuz anlamda çok dikkat çekti. Maddi geçimi erkek sağlamalı. Bu konu hakkında birazcık bize bilgi verebilir misin?
Hı hı. Ya açıklama yapmak gerekiyordu zaten. Çünkü çok fazla negatif yorumla karşılaştık bununla ilgili. Hatta kadınlardan bile eleştiri aldık. E, maddi e, geçimi erkeğin sağlayamadığı ilişkilerin veya kadının sağladığı ilişkilerin nasıl olduğunu yirmi iki yıldır terapist olduğum için biliyorum ve görüyorum. Burada denge birazcık bozuluyor. Çünkü e, denge neden bozuluyor? Kadın e, modern toplumda erkek kadar çalışıyor. sekiz saatse sekiz saat erkek de ile beraber ve eşit miktarda belki de para kazanıyor. Belki daha fazla veya daha az. Ama bir şekilde maddi geçimin kendisini sağladığı gibi evin düzenini, yemek, çamaşır, bulaşık, çocukların bakımı ve daha birçok şeyi sırtlanmış kadınlar görüyorum. Burada bir de evin temel ihtiyaçlarını kadın karşıladığında çok fazla, fazlasıyla fazla, mesela beş kata bir vermesi gibi bir dengesizlik oluşturuyor ilişkilerin temel dinamiğinde ve erkek avcı toplayıcı dönemden beri hani gidip dışarıda çalışıp gelmesi gibi artık modern toplumda da bunun dışında pek bir şey yapmıyor. Böylelikle ilişkilerin dengesi kadının dezavantajına olacak şekilde bozuluyor. Ama maddi geçimi, işte barınma, erzak gibi maddi geçimi erkeğin sağladığı ilişkilerde ise kadının parasının, para kazanmasını demiyoruz kadına. Kadın tabii ki para kazansın ilişkilerde e, maddi geçimin kadının sağladığı ilişkilerde ilişkilerin bozulmaya başladığını, erkeğin aldatıp gittiğini veya bu ilişkiyi kadının dezavantajına bitirdiğini görüyoruz.
Evet. Ama Hı hı.
Neden böyle oluyor peki? Yani bu çok bir alma verme dengesinin bozulmasıyla da ilgili aslında.
Hı hı. Yani evet, bir taraftan da yorumlardan bir tanesi şöyle demiş: Kadınlar neden erkekleri bankamatik olarak görüyor? Yani böyle gören kadınlar da mevcut galiba.
Hmm. Hmm. Şimdi kadının erkeği bankamatik gibi görmesi değil aslında burada mesele. Burada bir erkek eğer o kadın bir kadına tanımak istiyorsa, gelecek düşünüyorsa zaten onun için bırakın maddi olarak Bir şeyler sağlamayı, onunla olmak için, ona hayatı sağlamak için, ona geçimi sağlamak için, korumak ve kollamak ve barındırmak için elinden gelen refleksleri zaten kendiliğinden düşünür ve yaratır. Ama bunu sağlamak istemeyen erkeklerin bence argümanı bu. Kadınlar erkekleri bankamatik gibi görüyor. Ben aslında videoda diyorum ki hani maddi durumun köfte ekmek yemeye ya da çay içmeye yetiyorsa oraya da götürebilirsin ve buna icabet edebilen bir kadın zaten seninle aynı yolda yürüyebilir.
Evet.
Burada aslında erkeklerin biraz daha prenses olmaya devam etmesiyle ilgili bir sorun var. Yani erk gücü çok da sağlıklı olmayan ya da eril gücünü çok da hayata geçirememiş erkekler e, <laughs> olmayan paralarını kadınlardan sakınma eğilimini gösterdiğini görüyorum.
Hı hı. Erkek peki parasını ödediği kadına saygı duymaz gibi yorumlar da var.
Hı hı.
Burada aslında ben tam tersi olarak düşünürüm.
Şimdi kadın çok değerli bir varlık. Yani çok kıymetli. Yaşam enerjisiyle, doğurganlığıyla veya anaçlığıyla veya sadece varlığıyla çok kıymetli bir varlık. Eğer erkek karşısındaki kadına gereken kıymeti veremiyorsa zaten bu ilişkide bir denge söz konusu bile olamaz. Yani şöyle, kadınlar feminizm adı altında kadın hem ekonomik olarak sömürüldü, kusura bakmayın eşitlik ilkesiyle, hem ekonomik olarak, eşitlik derken tabii ki sosyal haklar, oy kullanma ve, ve çalışma şartları olarak eşit olmalı ama hani kadın hem çalışıp hem de evin işte çamaşırını, bulaşığını, çocuğun bakımını, evin geçimini, sosyal hayatın düzenlenmesini hem de güzel olmak zorunda, hem de erkeğe cilve kur yapmak zorunda. Yani birçok yük kadına yüklendiğinde kusura bakmayın bu artık modern bir kadın sömürüsü oluyor. Bence bu modern hayattaki kadınların sömürülmesi hiçbir yüzyılda bu kadar yoğun değildi.
Evet, ben de feminizmi bu anlamda hani kapitalist düzene bir tutacak bir araç olarak geliştirildiğini düşünüyorum son dönemlerde.
Evet, ya da o şekle dönüştürüldü. Aslında çıkış noktası kadın haklarıydı belki ve doğruydu.
Evet. Evet.
Ama o öyle bir noktaya geldik ki kadın hem çalışıyor, hem kadınlık yapıyor, hem annelik yapıyor, hem evin geçimi, üstüne bir de ev falan araba alacak erkeği yakında. Erkekler de çocukluktan ve prenseslikten çıkamıyor bu durumda.
Evet. Bayanların tepkileri de çok ilginç.
Hı.
Mesela bir bayan şöyle demiş: bu hesap ödeme yüzünden artık millet ilişki de yaşayamıyor. Hatta buna <laughs> devlet bir çözüm bulmalı gibi de <laughs> esprili bir yorum eklemiş.
Şimdi mesele hesap ödeme değil aslında orada. Orada bir sahile gidip ya da bir e, parka gidip beraber el ele dolaşıp e, yani hiçbir maddi termoslara kahve veya çay koyup e, beraber e, vakit geç, de geçirilebilir.
Evet.
Zaten anlatmaya çalıştığım şey buydu. Yani bir erkeğin ekonomik durumuna göre, ekonomik durumunda, Türkiye'nin ekonomik durumu ortada, herkesin bir e, maddi yatıyla ilgili zaten ekonomi e, hepimizle ilgili bir sıkıntı yarattı. Burada Bu etkinlikleri de beraber yapabileceği bir kadınla aslında bir erkek olabilir. Değil mi? Aslında bizi mutlu eden şeyler bedava. Yani el ele dolaşmak, sahilde dolaşmak, parkta dolaşmak, sohbet etmek, bir çay kahve içmek ya da köfte ekmekleri evde yapıp bir dışarı çıkmak, gezmek.
Elbette.
Bunlar değil. Aslında olay maddiyat değil. Ama bir kadın da şuna güvenmeli. Yani bu erkekle ben olursam geçimimizi sağlamak için elinden geleni yapacak. Ben hasta olursam, çocuk doğurursam veya işte bebeğime bakmak istersem o erkek ne olursa, nasıl bir ekonomide olursa olsun o erkeğin getirdiğini yerim, o da bana bunu sağlayabilir gibi bir algıda olmalı.
Evet, aslında ilkel beynimiz bile bu şekilde bir erkeği görüp beğeniyor, değil mi?
Hı hı. Evet.
Çünkü kadın hani evrim sürecinin en başından beri, e, evet, doğuracağı çocuğuna bakabilecek bir erkek.
Yaşamı devam ettirmek istiyor.
Ya bu bütün aslında canlılar aleminde geçerli.
Hı hı. Böyle.
Mesela kuşlar için. Örneğin kuşlar, dişi kuşlar erkek kuşların renklerini canlılığına bakarak tercih ederlermiş.
Hı hı.
Bu aslında onlarda bir güzellik algısı olduğundan değil. Kuşların renk pigmenti olmadığı için kuşlar dışarıdan aldıkları besinle bunu sağlıyorlarmış.
Hmm.
Ve bu besinler aracılığıyla renkleri sağladıkları için ne kadar renkliyse dışarıdan o kadar çok besin alabiliyor.
O kadar sağlıklı.
Besin alabilme, temin edebilme erkine sahip diye düşünüyor dişi kuş ve onu çocuğuna yiyecek getirebilecek, doyuracak, besleyecek bir baba olarak seçiyor.
Besin temin edebiliyor.
Ama burada maalesef hani işin içerisinde bu kapitalist dünyada şeyleri temin etmenin altı hep maddiyatla doldurulduğu için böyle bir polemik de çıktı.
Evet. Yani maddiyat dediğimiz şey aslında erk gücünün en önemli kavramlarından biri modern dünyada. Eğer bir erkek maddiyatını, yani bilgisini, becerisini paraya dönüştüremiyorsa erk gücünde bir sorun vardır. Yani bir tane tweet okudum <laughs> geçen gün, işte Bünyamin Han bir işçiyken bir beyin kızına aşık olur ve kendini beylik kurup o kadını alır diye. Yani şöyle, herkes kapasitesi ölçüsünde, yeterlilikleri yapabildikleri ölçüsünde, o dönemin neyse erk gücü, bilgi mi? Bilgi çağındayız. Bilgi mi? Bilgiyi bir konfora ya da bir maddi şeyi ortaya koymaya mı dönüştürmek gerekiyor? Oraya dönüştürmesi gerekiyor bir erkeğin erk gücünü alabilmesi için. Ama tabii ki hani şimdi kadınların da toplumsal hayata, sosyal hayata ve iş gücüne katılmasıyla beraber eril tarafları çok arttı. Böyle olunca da erkekler bu sefer ya bir rekabet haline girdiler kadınlarla, bir çatışma halindeler ya da kendilerini kötü hissedip ya da şöyle erkekler de var, hani zengin bir kadın bulayım ya da ailesi zengin bir yere kapağı atayım ki ben sosyal statü atlayayım gibi, artık birisi de yazmış hatta yorumlarda, başlık parası da verelim isterseniz diye. Yani erkekler erk güçlerini unuttu. Hakikaten unuttular. Yani bence son on yıl içerisinde Erkekler erkek olduklarını hatırlayamazlarsa eğer, ilişki kurmalarda çok zayıflayacak ve bir kadın onunla ilişki kurmaktansa yalnız olmayı tercih edecek ve bu her iki cinsiyet içinde ve toplum içinde çok acı bir şey.
Evet, hatta bununla ilgili bir araştırma okumuştuk birlikte hatırlıyorsan.
Hı hı.
Önümüzdeki on yıl içerisinde kadınların artık yüzde kırk beşinin bekar kalmayı tercih edecekleri yönünde bir araştırma.
Şimdi çevremde veya danışanlarımda kiminle konuşsam ya da hangi kadın danışanımla dertleşsek ya da şöyle dert yanabiliyorlar. Kendi güvenlik ihtiyaçlarını, kendi birlikte yol alabilecekleri ve güvenebilecekleri bir erkek olmadığı için yalnız kalmayı veya kendi başlarına hayatlarını geçindirmeyi tercih ediyorlar travma yaşamaktansa. Şimdi bu her iki cinsiyet için de çok zarar verici bir şey. Çünkü kadın nedir? Yaşamı oluşturan, yaşamı sürdüren, kadınların evlenmek istemesi, yuva kurmak istemesi kadar çok yaşamı besleyen bir şey yok. Çünkü bir kadının evlenmek ve yuva kurmak istemesindeki asıl neden yaşamın sağlıkla devam etmesini istiyor aslında.
Evet.
Ve erkekler de buna klanlarını kurmak, klanlarını köklendirmek ve korumak ve onları beslemek ve onlara destek olmak bir erkeği de kahraman veya iyi hissettirecek bir şey. Mesela erkekler erk gücünü kaybetti ama onlar da bundan mutlu değil. Çünkü geçici olarak flörtlerde, kumarda, ne bileyim sosyal medya bağımlılığında, date sitelerinde veya oyun veya esrar bağımlılığında arıyorlar mutluluğu. Ama bu hedonik haz arayışı onların içinde çok büyük bir boşluk ve depresyon yaratıyor. Fark etmiyorlar bile ve her iki cinsiyet de mutsuz maalesef. Yani kadının kadın gibi, erkeğin erkek gibi olduğu ilişkilere ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet, kadınların iş gücü olarak aileye katkı sunması erkeklerin biraz daha bu konuda pasifize olmasına sebep oluyor. Bu durumda da kronik olarak fiziksel veya entelektüel anlamda düşük performans sergileyen erkekler yaygınlaşmaya başladı ve bu nesil de kadınlar için gerçekten korkunç bir şey olduğunu umutsuzca gösteriyor. Çünkü kadın zaten az önce de bahsettiğin gibi pek çok annelik, ev bakımı gibi pek çok görevinin yanında, güzel olmak, bakımlı olmak gibi görevlerinin yanında bir de üzerine eve maddi katkı sağlamak gibi bir yük gelince maalesef tükenme noktasına gelebiliyor ve bu durumda boşanmaların örneğin çok artması günümüzde. Ben bunun da açıkçası eril dişil dengelerinin bozulmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü kadın çok tükeniyor ilişkide. Her işi kendisi yapıyor, her şeyi kendisi yapıyor ve şöyle düşünüyor. Ben zaten maddi gücüm yerinde. Ben yalnız da yaşayabilirim. Bu Hı hı.
Ya evet, aslında hani sürekli tükendiği bir ilişkideyse, ilişkidense Yalnız kalmayı, işte araştırmada onu söylüyor ya, yalnız kalmayı tercih edecek kadınlar.
Evet.
Ve bir kadının bir erkeğe, bir erkeğin de bir kadına ihtiyacı var.
Yani, e, gerçekte fiziksel, duygusal ve finansal olarak bir kadına güvenli bir alan sağlayamayan bir erkekle bir ilişkiye girmek yerine kadın, bekar kalmayı zihinsel ve fiziksel sağlığı açısından daha iyi bir durum olarak tercih ediyor ve üstelik bu da yapılan işte bu son araştırmada, bahsettiğimiz araştırmada da desteklenmekte.
Evet, şimdi benim en çok korkutan şeylerden birisi kadınların o duygusal ihtiyaçlarını, işte bebek sahibi olmak isteme ihtiyaçlarını, artık bunları da maalesef yok edecekler ve onlar da yalnız, erkekler de boşluk duygusunda kalacak ve bu çok ciddi bir e, kaotik süreci beraberinde getirir. O yüzden kadın kadın gibi, erkeğin erkek gibi olduğu ilişkilere ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok keyifli bir sohbetti.
Evet. Umuyorum böyle şeylere de yanıt olabilmişizdir, eleştirilere. <laughs> Evet, siz de bu videoların devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.